Hindi oldun düşüne düşüne. Bir şeyler ye daha. Oğlum. Her karı koca arasında olur böyle şeyler. Bir daha yalan konuşmazsın olur biter.
Vallahi ben onun için gittim Moskova'ya.
La keşke vermeseydin altınları polise. Aldattığın için karı da götüne koydu tekmeyi. Ne pok yiyeceksin şimdi?
Ne bok yiyeceksin şimdi?
Yapıştır uşağım.
Uşaklar doğru değil. Evde gül gibi garini bırak, karıların kızların peşine Moskova'lara git.
Ya karının kızın peşine gitmedim diyorum dayı. Niye anlamaysınız?
Ula Deli Yunus bile görmüş seni orada. Karılarla kızlarla yalan mı değil elin adamı? Pokiyanın uşağı.
Deme öyle uşağıma.
Sıçayım uşağının üstüne. Al uşağını tepe tepe kullan. Bundan sonra burnunun dibinde göreceksin onu her gün. Al sana uşak.
Zuhal.
Efendim anneciğim.
Kızım. Bilirsin seni Temel'imden ayırmam ben. Etme. Bir şans daha ver oğa. Sen onun oksijenisin. Sensiz nefes alamaz uşağım.
Ya ben ha bunların böyle küs olmasına dayanamıyorum Filiz ya.
Zuhal'i öyle görünce benim de içim parçalanıyor.
Ne edeceğiz? Kabul edecek miyiz biz bunları? Ya bir şey edelim, barıştıralım şunları ya.
Tamam.
Derim ki bir yemek düzenleyelim. Şöyle müzikli eğlenceli bir şey he? Kadehimi sevgili kardeşim Temel ve onun sevgili eşi Zuhal Hanım için kaldırıyorum.
Sağlığınıza içiyorum.
Dostluğa içiyorum.
En kötü günümüz böyle olsun inşallah.
Ben de Temel kankam ve Zuhal yengem ve hepinizin şerefine içiyorum.
La onu dedik ya.
Ben bir kere daha dedim, ne oldu?
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni Filiz. Çok doğru bir seçim yaptın. Yani tam mevsimidir o balon.
Çok güzel görünüyor zaten. <laughs> Yüzük bu.
Ay, inanmıyorum.
Allah Allah, ne işi var onun oraya? E madem yüzük oraya geldi, ben de teklifimi yapayım. Ömrümün üzerine bir güneş gibi doğup hayatımın şenol güneşi olur musun?
Lan ne diyorsun sen Turgay ya? Ne diyor bu?
Yani Turgayca'dan dilimize çevirecek olursak evlenme teklif edeyim.
Ne diyorsun?
Evet diyorum.
Oo! Tak tak.
Ben onu bir temizleyeyim.
Bravo.
Sağda bir yüzüklü balık söyleyeyim mi?
Yok sağ ol, benim var.
Beni affettin mi?
Bundan sonra açık pembe bir yalana bile tahammülüm yok bilesin.
Bundan sonra tuvalete bile giderken sağ soracağım Zuhal'im. Of.
La Temel Ganga, şu Allah'ın işine bak ya. Sen kalk buradan Moskova'ya git. Anlıyor musun? Sen evlenmeden önce bir sağ antrenman yap diye bir karı getirdik ya. Ne? Çek elini. He. Neydi Anastasia? Ondan orada karşılaş bak denk geldir anlıyor musun? He. Ama gerçi Anastasia da sıkı karı anlıyor musun? Ama böyle at gibi bir şey. Pin üstüne gözürsün seni. O kadar yani. Çok acayip bir karı ha.
Sıçayım senin burnuna. Yaptığını beğendin mi?
Ne oldu la? İsmini mi yanlış dedim? Anastasya mıydı neydi? Anastasya değil de Anastasia da hatırlayırım Anastasia.
Sende yalan çok. Hangi biriyle uğraşacağım ben?
Hayatım ben Zuhal'in arkasından gideyim.
Tamam.
Zuhal.
Açmayayım.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner.
Gül yüzüm ne olur aç izah edeyim.
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu kaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu kaybana sevdalık kırk tarafa da döner. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından.
Hepten kapat.
Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Bu yürek yarasından. Bu yürek yarasından.
Zalim affetmeyi beni küstü ba. Nasıl kazanacağım onun kalbini?
Ya Temel kanka. Kerdettiğin şeye bak Allah'ını seversen. Sen Zuhal yengemi nasıl davladın? Kendini merminin önüne atmadın mı?
Attım.
E tamam. Şimdi ben gidip Zuhal yengeme sıkarım bir iki tane mermi. Sen o giden merminin önüne atarsın kendini. Öyle olur yani.
La bir git işine koymayayım oradan kafana bir odun.
La haydi.
Kapıya sandalye, kapıya sandalye, otur sevdum, otur, otur sevdum, otur.
Onu demeyin, onu demeyin. Of, o bana zalimi hatırlatıyor.
Bakışlarından belli, bakışlarından belli.
Onu da demeyin, onu da demeyin. O da bana zalimi hatırlatıyor.
La ilahe illallah. La sen de onu deme bunu deme. RTÜK bile bu kadar yasaklama.
Kardeşim ne diyeyim ya? Bana her şey zalimi hatırlatıyor. Nasıl kazıyacağım onu şarkılardan?
Temel kanka, o zaman benim aklıma başka bir şarkı geldi. Onu diyeyim bakayım sende var mı anısı? Daha dün annemizin kollarına yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarına koşarken.
Oy, oy, oy. Duy sesimi Trabzon! Zalimin kalbini tekrar kazanacağım.
La bu yine Trabzon'la konuşmaya başladı.
La nereye?
Narsis dağı yine başın kar mıydı? Yaylalarda çimenlerin var mıydı? Yalan dünya sana bana dar mıydı? Ah ulan sevdalık yaktın canımı. Yalan dünya sana bana dar mıydı? Ah ulan sevdalık yaktın canımı.